Sevgili gençler, sevgili mücadele arkadaşlarım, Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan, Hüseyin İnan ve Halit Çelenk. Üç fidan ve bir çınarı birlikte burada anıyoruz. Bize bıraktıkları mücadele mirasıyla anıyoruz onları. Halka bağlılık, işçi sınıfına ve davasına inanç. Son nefeslerindeki haykırışları bizim mücadele yolumuz. Emek gençliğinden genç yoldaşımız sözlerini bağlarken işte o yol pusulasını açıkladı. Sevgili dostlar, son nefeslerinde yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Marksizmin, Leninizmin yüce ideolojisi, yaşasın Türk ve Kürt halkının kardeşliği, bağımsızlık mücadelesi, kahrolsun emperyalizm, yaşasın işçiler ve köylüler. İşte bugün bizim mücadelemizin pusulası budur. Halit Çelenk hukuk ve adalet ilişkisini sınıf güç ilişkileriyle birleştirerek aslında işçi sınıfı ve egemen sınıfların iktidar olduğu, işçi sınıfı ve ege, emekçilerin egemen olduğu bir düzenle birleştirerek aslında nasıl bir dünya görüşüne sahip olduğunu diyalektik düşünerek bu ilişkileri kurarak ortaya koymuştu. Sevgili gençler, sevgili yol arkadaşım, arkadaşlarım, elbette bugün emperyalizme karşı mücadele sadece A B D'ye, Rusya'ya, Avrupa Birliği ülkelerine karşı mücadeleyle sınırlı değil. Onların ülkenin can damarlarına kadar işleyen ilişkileri, işbirlikçileri ve siyasi temsilcilerine karşı da bizim mücadele etmemiz gerekiyor.
Emperyalizm yenilecek, işçi sınıfı kazanacak.
Sevgili dostlar, silah sanayinden savunmaya, madenden enerjiye, köprülerden limanlara, hastanelere kadar tüm kaynaklar, yeraltı, yerüstü kaynakları emperyalistlerin denetiminde ve onların ortaklığıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu ilişkiler nedeniyle ki bu ülkenin sadece dış borç yükü her yurttaş için beş bin beş yüz dolara ulaşmıştır.
Ve bu iktidar I M F'den çıktık diye övünüyor ya, aslında I M F'siz I M F programlarını uyguluyorlar sevgili dostlar. Emperyalistler bugün sadece ülkelere askeri işgallerle yayılmıyorlar. Aynı zamanda işbirliği yaptıkları devletleri emperyalist politikalarına alet ederek, ortak ederek ilerliyorlar ve ülkelerde, bölgelerde hegemonyasını sürdürüyorlar dostlar. Bugün Türkiye hala NATO'nun ileri karakoludur. Erdoğan ise Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığıyla genişletilmiş Orta Doğu Projesi'nin stratejik ortaklığıyla adeta emperyalizmin komutanlığını yapmaktadır. Ve onlar halk desteğini almak istedikçe, halka sempatik görünmek istedikçe sevgili dostlar, kendi tarihlerinde yaslanacakları en ufak bir değer yoktur. O zaman ya Erdal Erenlere sarılırlar, ya denizlere sarılırlar, ya da emperyalizm karşıtlığına sarılırlar. Ve ama biz biliyoruz ki onların anti-emperyalistliği hikayedir. Çünkü onların geçmişlerine döndük, dönüp baktığımızda sarılacak bir değerleri yoktur. Onların konumu nedir sevgili dostlar, sevgili gençler? O dönemde bugün bu ülkeyi yöneten kadrolar, bugün Cumhur İttifakı'yla birlikte ve onun etrafında yer alan gerici güçlerle bu ülkede iktidar olan siyasal kadrolar o dönemin, yani emperyalistlerin komünizme karşı mücadelede Yeşil Kuşak projesinin neferleridir. Yetiştirdiği kendi çocuklarıdır sevgili kardeşler.
Barbarlık yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Eğer bugün denizler sağ olsaydı bu NATO'culara, bu A B D'cilere, bu Rusyacılara, bu Avrupa Birlikçilerine değil oy vermek, onlara eminiz ki altıncı filoya yaptıkları gibi Polatlı Ovası'ndan doğru denize dökmek üzere süreceklerdi sevgili dostlar.
Emperyalistler, işbirlikçiler, altıncı filoyu unutmayın.
İşte sevgili gençler, her türden burjuva ideolojisine karşı, her türden sermaye Programına karşı bizler işçi sınıfının, emekçilerin, ezilen halkların kendi programıyla, kendi mücadele güçleriyle mücadelemize devam edeceğiz. Demokratik Türkiye'yi kurma mücadelesine devam edeceğiz. Birleşerek devam edeceğiz. Ortaklaşarak devam edeceğiz. Elbette ki önümüzde on dört Mayıs seçimler var. Nasıl ki sekiz Mart'ta, yirmi bir Mart'ta, bir Mayıs'ta değişme iradesini işçiler, emekçiler ve ezilenler olarak ortaya koyduysak, on dört Mayıs'ta da değişme iradesini ortaya koyacağız. Ama biliyoruz ki bizim gücümüz, bizim mücadele potansiyelimiz, bizim hedeflerimiz sandıkla sınırlı değil. on dört Mayıs'tan sonra da kendi programımızla Demokratik Türkiye kurma mücadelesini sürdüreceğiz sevgili arkadaşlar. Bu nedenle ezilenlerin ittifakını önemsiyoruz. Bu nedenle emek güçlerinin ittifakını önemsiyoruz. Bu nedenle mücadele eden tüm güçlerin ittifakını önemsiyoruz. on dört Mayıs'ta elbette Emek ve Özgürlük İttifakı bir politik seçenek olarak ama aynı zamanda bir mücadele gücü olarak kendisini gösterecektir. Ama bugünkü sınırlarını da aşarak mücadelesini sürdürecektir sevgili dostlar. İşte tekrar hatırlatıyoruz. Mücadelemizle, birliğimizle, örgütlüğümüzle biz kazanacağız. İşçi sınıfı kazanacak, ezilenler kazanacak, kadınlar kazanacak, halklar kazanacak, sosyalizm kazanacak.
Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!